Miras Gayrimenkul YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Çırpan köyündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz iki bin beş yüz metrekare kuru tarıma uygun bir arazimiz satılık. Arazimizin resmi yol arasında bir parsel mesafe var. Resmi yoldan geçiş hakkı alabilirsiniz. Ee, onun haricinde sınırları üçgen olarak devam ediyor. Zaten e, drone çekiminden sınırlarını çizeceğim. Videonun başından ona da bakabilirsiniz. Bölge olarak kuru tarıma uygun bir bölgedeyiz. Yani buğday, arpa, e, arkamızdaki parselde ayçiçeği ekilmiş. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Elektrik olarak güneş enerjisini kullanabilirsiniz. Zemin olarak düz bir yapıdayız. Düz bir zemin yapısına sahip. Ben şöyle kamerayı alayım, size detaylı olarak araziyi anlatayım. Evet, şimdi böyle arazimizin son sınırındayız. En son üçgen olan kısmındayız. Beyza'nın oraya doğru arazi bu şekilde böyle üçgen olarak devam ediyor. Buradan da bu sınırı da bu şekilde ağaçlar kaplıyor. Yani bu sınır gayet net. Diğer sınırları da ben drone çekiminden çizeceğim. O şekilde anlayabilirsiniz. Şöyle hem arazinin içerisinde gezeyim hem araziyi anlatayım. Etrafı zaten görüyorsunuz. Hani yine drone görüntülerinde net olarak göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Tamamın etrafının tamamı kuru tarım olarak sürekli ekilip biçilen yerler. Bizim arazimiz de aynı şekilde. Sürekli toprağa işlenen bir arazideyiz. Her sene ekilip biçilen bir arazideyiz. Hani burayı alıp bu şekilde de ekip biçerek de değerlendirebilirsiniz. Hani alıp icara da verebilirsiniz sonra kullanacaksanız eğer. Bu şekilde. Resmi yollar arasında bir parsel mesafe var zaten. Şurada şöyle bir elektrik hattı var. Şöyle yakınlaştırayım. Şurada şöyle bir elektrik hattı var. Bizim aracımız resmi yolda duruyor zaten. Şu an aracı görüyorsunuz. Bu şekilde.
Zemin olarak düz bir zemin yapısına sahip. Havadar bir yerdeyiz. Ee, köye bir kilometre mesafede. Gönen'e yaklaşık yedi buçuk sekiz kilometre mesafedeyiz. Arazimiz bu şekilde yine devam ediyor. Şuradan sınırında yine şöyle bir set gibi bir şey var. Yani arazimiz bu şekilde. Hemen alt parselinde ayçiçeği ekmişler. Yani siz de ister buğday, arpa, ayçiçeği istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Elektriği güneş enerjisiyle sağlayabilirsiniz. Asfalta yakın bir yerdeyiz zaten. Asfalttan e, hemen resmi yola bağlanıyorsunuz. Geldiğimiz resmi yol çok güzel bir resmi yol. Yaz kış rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bozulmuyor. Yolda malzeme serili zaten. Onun harici de e, toprak yoldan çok az geliyorsunuz. Ama orası sert bir toprak. Hani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum kışında. Böyle bu şekilde arazimiz devam ediyor şöyle set halinde. Dediğim gibi kuru tarıma uygun bir bölge ama siz hani meyve olarak da değerlendirmek isterseniz yine kuyu da kazabilirsiniz. Ama etrafta genelde e, meyve harcı değil de buğday, ayçiçeği o şekilde değerlendirmiş arazi sahiplerimiz. E, yine detaylı bilgiler için aşağıdaki yazan numaralardan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.